Merhabalar arkadaşlar, Mine Gamer T V'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne nasıl yapılır bölüm e, bölüm ikiyi çekiyoruz galiba. Buzdolabı yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şu anda Minecraft Pocket Edition'ın tam şurada seksi yazıyor. Görüyorsunuz. Oyun da seksi, yazısı da böyle zıpçık zıpçık. Evet, biz konumuza dönelim. Minecraft Pocket Edition. Bugün sizlerle buzdolabı yapımını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben denemiştim. Şöyle buzdolabı. Buzdolabı. Evet, bu da odundan, bu kuvarstan bir çıkıp şunu kreatif, aynen. Evet, bunun yapımı çok kolay arkadaşlar. Ee, siz malzeme seçiyorsunuz. Ben mesela bir değişiklik olsun. Şekilli tastan alayım. Ee, bu taşın yarım blok gerek. Bir tane yarım blok alıyoruz. Kapı alıyoruz. Chest alıyoruz. Şimdi e, şunu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bunların önüne chestleri dikey olacak şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Üst üste koyuyoruz. Şunların yanlarını dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şöyle biraz büyük oluyor ondan. Şuradan merdiveni alıp şöyle arkasına geçip şöyle bir kere basmanız yetiyor. Yani o kesik olmayan tarafı böyle olacak. Yani ön tarafta kaldığında düz gözükecek arkadaşlar. Bunun burayı da kapatsanız da olur, kapatmasanız da olur. Ulan Fethi de Senin laneti geldi. Evet. Kapıyı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle şurada durup bastığınızda hemen oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstteki chest falan açılıyor arkadaşlar hepsi. Az önce göstermiştim. Hepinize iyi günler diliyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, çekiliş yapıyorum. Çekilişe katılmanızı isterim arkadaşlar. İşlemci veriyorum çekilişte arkadaşlar. İşlemci. Intel i yedi ve Intel veriyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Hoşçakalın.